Artık hazırsanız.
<laughs> Hazırım.
Evet, ses geliyor mu acaba?
Ee, hazırız değil mi? Başlıyorum bu arada.
Aa, hazırım canım.
Başladım.
Normalde nasıl oldu?
Kulaklığımı takıyorum.
Ye ye bu sahne.
Evet.
İşime başlıyor. Hadi bakalım.
Bravo.
Ee, gazetede e, gazetede oynanır.
Evet. Ee, sudoku.
Ee, bunu çözmek için
Ee, bu bulmaca.
evet.
Evet bulmaca.
Evet. Ee,
Hadi bakalım. Evet.
tek taşın üstündeki
Taş.
Ee, ne ses geldi? Yasak. Yasak yapma ama bak.
Yasaklı kullandı.
Tabu, tabu bu.
e, biz temizlenmek için nereye gireriz?
Tabularını kır artık. Hı hı.
Duş, duş alırız.
Evet. Hamama gideriz.
Evet.
Nereye gideriz ya?
Duşta e, köpürtürüz ve onu vücudumuza süreriz.
Du, du, duş. Evet duş.
O nedir?
Köpük. Vay. Güzel fikir. Lif. Lif yaparız. Çok iyi.
İki.
Süpersin.
Çok iyi. Mükemmel bu.
Bu e, lisede, şey ortaokulda bir ders.
Evet. O hayat, halkla ilişki.
Daha çok
Hayat bilgisi. Biyoloji. Evet biyoloji.
biyoloji.
Evet.
Doğru.
Biyoloji.
Bildin mi?
Üç.
O çok güzel.
Biyoloji.
E, şimdi benim e, belim ağrır.
Evet. Evet. Evet.
Belim ağrıdığında bir şey takarım sıkı tutması için.
O aynısı kaynımda var.
Sıkmak.
Yasak.
Geç.
Ama sık kahve içmek istiyorum.
Hep aynı şeyi yapıyorsun. Yasak yani.
Sabah kalktım. E, hızlı bir şekilde onu e, ısıtmam gerekiyor.
Afiyet olsun. Evet. Isıt, ısıt yani güzel ısıtma da içme zaten.
Isıtıcı.
Ama
Isıtıcı.
Tamam.
tatlım böyle olmaz bak. Sürekli yasaklı kelimeler kullanıyorsun. Ya bırak hocam Allah aşkına ya.
Tamam. Ee, benim e, burada bazen bir şeyim bozuluyor.
Hadi bakalım yapacağız biz.
Hatta bunun doktoru da var.
Hı hı. S- sinirim bozulur. P- psikolog.
Bunu tedavi ettirmek ne yapılır?
Psikolog vardır.
Psikoloji.
İşte destek yani ilaç verilir.
Tamam, onu türetebilir misin biraz? Ne verir bize? Hani bize bir şey verir.
Tavsiyelerde bulunabilir bize.
Ben arkadaşıma da yaparım hani psikolojisi düzelsin diye ona.
Mürek, mürekkep tedavisi vardır bu. Hı hı.
Hani o tedavinin baş...
İşte psik, psikiyatr.
Tamam.
Psikolog.
Tamam.
Terapi. Geçtik.
Terapiyi de geçtim, tamam.
Olmadı ya. Evet.
Ee, kadının kalçalısı yemeğin
Hı hı. Bak artık yazılara bak ama tatlım.
Yemek.
Balığım canım. Bak ama yapamıyorsun.
tamam. Ee, su, e, su nasıl bir renktir?
Tatlım suyun rengi mi olur ya?
Tüzüne taç.
Berrak. Ber Berrak mı ya?
Doğru. Dört.
Ee, yukarıda neler uçar?
Gönder. Kuş uçar, yarasa uçar, börtü, böcek.
Kuş.
Evet kuş.
Evet, e, biz kokuyu nereden alırız?
Evet. Götümüzden alırız. Ya oldu mu şimdi bu yakıştı mı programa Acuncum yani?
Evet. Hayır, tamam, burun, burun.
Hı.
İkisini birleştir ve bunun da şeyi vardır.
Evet. Kuşburnu.
Ee, kış aylarında içeriz kış burnu.
Doğru. Kuşburnu. Beş.
Süper. Ee, şeyde e, lisede bir şey takımı vardır böyle.
Hı hı. Ne? Alet takımı mı var?
Bitti.
Olsun. Yok yok. <laughs> Şey Bora.
Hey Allah'ım ya.
Tebrikler. Beş tane bildiniz.
Sağ ol canım.
Elif bak çıtayı çok düşük tuttun.
Çıta, çıta düşük evet.
Evet.
Heyecanlandım falan ama.
Yine de fena değiliz. Çok iyi.
Ya Allah Allah.
Beş tane bildiniz.
Güzel.
Çok heyecanlı.
Geldik bu maçın ikinci yarısına.
Çok iyi.
De çok fazla iyi.
Fazla iyiyiz. <laughs> Bu ego nereden geliyor?
Hazırım.
O zaman abi sen bana pas dediğin zaman ben geçeceğim.
Tamam canım. Hazırım.
Hazırsan
Hadi bakalım.
başla
Ee, sosisli olur. Bunlar böyle koral olur. Koral filmi. <laughs> Böyle nerelerde? Küçük yerlerde satılır. Sakız olur, bilmem şey olur böyle. Nedir o? He? E, he?
Tekel bayi.
E, e, te, ne tekeli? Bir alacaksın ama. Hayır. Fümeye benzer böyle. Söylemiş duyuş biçimi. E, çok çok iyi.
dedi. Doğru.
Çok çok iyi. O. Hadi bakalım başlıyoruz. Ee, şey böyle şıkır şıkır, böyle lıkır lıkır, hani böyle hmm, böyle en ihtiyacımız olan bir şey durumlarında. Böyle Neymar seni gidi fındık kıra.
Mırıldanabilirsin.
<laughs> Böyle mırıldanmaz ki ama bu. Zormuş bu. Ee, o çok iyi, nasıl bildin ya?
Yudum dedi. Doğru iki.
Süper. E, hadi bakalım. Ee, e, hırıltı.
Kapı lam.
Hırıltı değil de böyle bizim bir filmimiz vardı böyle robot. Böyle hırıltılı olur robotun değil de böyle şey olur.
Gıcırtı mı?
<laughs> Nasıl biliyor bunları?
Doğru.
Şapşal mısın sen? Şimdi bu ergenlerde olur genelde. Böyle bacaklarımızın altında bir şey olur böyle. Ne o?
Bacağının en altına ayak var.
Evet, ayak. Şimdi kırk beş numaralık bir ayağa kırk numara bir ayakkabı giyersen ne olur? He?
Nasır.
Çok iyi.
Doğru.
Çok çok iyi, süper. Ha, çok iyi. Siz kadınlar böyle sürekli bir şey yaparsınız mesela.
Evet, alışveriş yaparım.
Ee, ha, çok iyi. Şimdi A V M'ye gittiniz. Ee, orada böyle e, e, evet evet sesini yaptım şu an.
Barkod. Barkod mu?
Ee, şimdi mesela orada şey olur. Ee, böyle rakam olur.
Parası şey m- e, parası mı?
Ee, yok ha tamam. Şey o rakamlar ha işte Allah'ım
Etiket.
Oldunuz toplamda.
sen sen nesin böyle
Haydi devam.
Az saniye kaldı.
ee, şey böyle eskiden böyle oyaydı böyle boş ver ya. <laughs> Yani güzel rakam nasıl bildik ama değil mi?
Bitti.
He?
on tane bildik.
on tane bildiniz.
Güzel bir sayı, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu oyun böyle oynanır. İyi miydi?
Gayet teşekkür ederim
Ha,
Şu an Elif'ciğim.
desteğin için.
rica ederim canım benim. İşte yani.
İyi bayramlar tekrar.
İyi bayramlar. Hoşça kalın. Hoşça kal canım. Sağ ol.